Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Cemil Meriç'in cümlesiyle başladık.
Kanalımıza hoş geldiniz tekrardan.
Şurada bir balık havuzu yapmışlar herhalde.
Evet, şöyle.
Dur bir daha döneyim oraya doğru da. Nizami çıksın. Bizi gören ne yapıyor lan manyaklar diyecek. <laughs> Olduğu yerde dönüyorlar. Şöyle şuradan yakından çekelim. Evet, burası sulama havuzu.
Aynı zamanda galiba yüzülüyor.
Evet ama ana hatlarıyla işte hani bir hayvan sulamayı terse çevirmişler. Daha büyük bir havuz yapmışlar.
Güzel olmuş ama.
Su kaynağı var. Az da olsa bir çıkan su var.
Şu evleri gördükçe şu köydeki evlere benziyor ya.
Dolayısıyla evet.
Yani şu evleri gördükçe şey geliyor aklıma yani.
Tabii yani aynen Ege köyleri kesinlikle.
Bizim o köydeki Anadolu, Ege.
Şimdi <clears throat> Yunanistan'daki ana problem bizim için bir yerin ismini okuyamıyorsun, anlayamıyorsun yani.
Evet, evet.
Şimdi biz Drama'dan 20 kilometre falan dışarıdayız. Türkiye konu olmuş hani meşhur işte Drama Köprüsü
Evet.
istikametine takribi olarak 3 kilometre 5 kilometre modundayız ama bu köy çok dikkatimizi çekti.
Müsait.
Onun için hani nasıl Anadolu'da köyler boşalıyor modern hayatla, aslında özellikle Ön Avrupa'da, Balkanlar'da, yani Avrupa'nın aslında gelişmemiş bölgeleri ya da ekonomik anlamda daha geri bölgeleri öyle diyeyim. Buralarda bak çok fazla genç nüfus kalmıyor.
Evet.
Mesela evin üzerine bir çıkma yapmış. Klasik Türk tipi. Şurada tarihi kilise var bak. Orayı çek.
Evet.
Benden ziyade şuraları odaklan.
Evet.
Tamam mı? Burası bak böyle derbeder. Şimdi şu soldakine bir bakım yapmışlar. Bak buradan itibaren klasik Anadolu'da boşalmış öksüz köyler var ya.
Aynen.
Aynı burada da kilise de faal değil gibi duruyor, bilmiyorum. Şu amcanın orayı çek. Şu amcanın orayı çek. Orayı kaçırdın. Amca orada bir yazıhane açmış. Ne amaçla bilmiyorum ama. Şurası bak bizim köy kahvesine çok benziyor.
Evet, evet. Köy kahvesi aynen.
Bizim köy kahvesinin kapı rengi bile aynı.
Aynısı.
Bizim köy kahvesi de şimdi Derişam'daki köy kahvesi de böyle mağdur, yazık.
Evet.
Gördüğün gibi.
Gerçekten Ege evleri yani.
Tabii.
Bizim topraklarımızdı burası.
Evet tabii. Tabii yani hala da ruhen
Olayı faşizme çevirmeyeceğim de.
bizim, yok hayır estağfurullah ya, halen ruhen bizim toprağımız.
Evet, kesinlikle.
Manen bizim toprağımız.
Kilise.
Rumları da seviyoruz zaten. Dolayısıyla bu yeni kilise bak. Eski kilise, eski cami restorasyona muhtaç bekliyor gibi düşünelim.
Evet.
Yeni cami yapmışlar yanına.
Evet. Evet.
Netice itibariyle Yani şu eski taş tuğladan evler, eski taş evler hakikaten insanı etkiliyor.
Yani şey çok enteresan abi.
Nihayetinde
Biz Müslümanız, onlar Ortodoks. Tabii Müslüman olanlar da var Yunanistan'da.
tabii onlar Türk.
Ha, Türk.
Yani Rum Müslüman aslında.
Ama hani sanki kültür aynı yani, anlatabiliyor muyum?
Tabii tabii Ege'nin kültürü aynı.
Ege'nin kültürü.
Yani yemeği, ortamı, sohbeti, yani belki <clears throat> Çankırılı biri için burada kültür tutmuyor olabilir ya da doğudaki biri için. Ama Egeli isen Yunanistan senin ikinci vatanın olabilir. Sadece din farkı var. Buyurun, dayılarımız sohbet ediyorlar. Köy kahvesinin önünden de geçtik. Netice itibariyle Drama Köprüsü'ne doğru ben bir daha konum açayım. Tabii tabii burada selam çok, insanlar çok sıcak. <clears throat> Selam anlamında kesinlikle şey yaparlar. Çok canlandırırlar.
Doğu yönünde ilerleyin.
Evet, bir dakika göster. Yani 1 kilometre sonra Drama Köprüsü'nün Nikiforos. Mesela bu caddenin adı Nikiforos.
Evet.
Nikifer'in eski adı da Nikiforos.
Bak mesela şu aileyi merak ediyorum. Mesela şu ev var ya.
Hı hı.
Şuradaki ev mesela birisi teyze ya da amca, tam göremedim.
İşte diyorum burada da yaşlı nüfus kaldı.
Heh, önünde oturuyorlar.
Yani Bulgaristan'da da göreceksin önümüzdeki günlerde.
Onların zeytin ağaçları Ege gibi.
Tabii biraz önce amcamız topluyordu ya.
Burası mezarlık mı diyeceğim de anıt anıt.
Bu şey, hani bir anıt var ama asıl şu yol kenarında dua edilecek böyle bir küçük ne diyelim ona, ikonik yapılar var.
Evet. Evet.
Hep o çok rastladığımız bir şey. Genelinde gezilir. Mesela Almanya'da kimse burada seni geçmiyor ama burada geçiyorlar. Şu dedim, ikonik yapı şu.
Evet.
Yol kenarında dua yeri diyelim. Ne diyelim ona, bir adı vardır da söyleyemedim.
Yani Almanya'da geçmiyorlar, burada geçiyorlar dedin ya. <laughs> Yani Türklere çok benziyorlar çünkü.
Evet işte <clears throat> Almanya'da böyle bir yolda giderken hiç korkmuyorsun gece.
Hı hı.
Ama bu memleketlerde korkuyorsun. Niye? Allah'a emanet birisi geçebiliyor.
300 metre sonra hedefiniz solda kalacak.
Netice itibariyle Drama Köprüsü'nün tam olarak nerede olduğunu tecrübe etmiş oluyoruz. Bu tarihi köprünün, şu tarihi köprünün bugün artık ayaklarının bir bedeni kalmış. Bu tarihi köprünün Drama Köprüsü olduğu
Hedefiniz soldadır.
Bu köprüydü bence.
rivayeti var.
Evet.
Tabii biz bunu nereden? İşte elimizdeki kısıtlı internet kaynaklarından buluyoruz. Şöyle dönerken orayı bir daha çekelim.
Oraya giriş var herhalde.
Tabii aynen dediğim gibi Meşhur Drama Köprüsü Bre Hasan.
Şunlar çok enteresan.
Evet, onlar işte dua etmek için, mum yakmak için daha doğrusu işte mum yakıyorlar ve dilekte bulunuyorlar.
Evet. Ya her tarlada var yani.
Evet Savancığım, Drama Köprüsü'nden
Evet.
zannediyorum kalan <clears throat> bu. Yanılıyorsak da bir bilen varsa da videonun altına yorum olarak bizi düzeltir.
Evet.
Dramaya takriben burası 25 kilometre, 20 kilometre.
Haluk Levent'in şarkısı aklıma geldi.
Drama merkezi. Tabii ama kadim bir Türkiye, bütün Rumeli'nde kadim türkü, Drama Köprüsü, Bra Hasan, dardır geçilmez.
Evet, evet, tabii tabii.
Ayakta kalan <clears throat> şunlar Drama Köprüsü'nün parçalarıysa memnuniyetle. Fakat herhangi bir şey yok. Yani bir tabela belirteç yok. Buraya kadar da biraz önce atladım.
Hı
Tekrar edeyim onu. Nikiforos, şu cadde Nikiforos Caddesi'ymiş.
hı.
Nikifer'in eski adı da Nikiforos. Nikifer ismi Rumca isim. Sonra konak yapıyorlar ya Tavas'ta.
Ha, anladım.
Tabii yani netice itibariyle Ege'nin her yerinde Rumca var.
Evet.
Bizim için bütün diller kutsal. Hepsini Allah yarattı. Bundan dolayı bu topraklarda bunu çok görüyorsun. Anamas kelimesi de böyle. İstanbul'da Anamas surları var. Isparta'da Eğirdir'den sonraki Aksu ilçesinin eski adı Anamas.
Hı hı.
Çok enteresan. Aynısını ben bu bölgede şimdi nerede hatırlamıyorum. Selanik'te olabilir. Anamas kelimesini gördüm. Gibi. Yani o kültürel altyapı, kimlikte çok ortak paydamız var.
Evet.
<clears throat> Evet, o zaman devam edelim Kavala'ya.
Tamam.